Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde de çift gözlü bir evye yapmaya çalışalım. Bunun için görüntüyü top görüntüye alıyorum. Burası da top görüntüde. Evet, yukarıdan görünüşteki kesitini çizelim önce. Line ile genişliğine karar verelim. 120 olarak belirledim. Biraz yaklaşalım. Kısa kenar 60 mm olsun. Tekrar 120 ve C Enter ile kapatıyorum. Ardından şu köşeleri yuvarlayalım. F Enter, R Enter ile 20 birimlik radius ile yuvarlayalım. 20 biraz çok olacak gibi. F Enter, R Enter, 10 ile devam edelim. Evet, 10 biraz daha mantıklı oldu. Evet, en dış hattımızı çizdik. Dolayısıyla bu bütün nesneyi seçip join komutuyla, yani J yazıp Enter'a basıp tek bir nesne haline dönüştürdüm. Şimdi offset komutuyla bunu bir miktar içeri alacağım. O Enter 5 Enter 5 birim içeri aldım. 5 birim içeri aldıktan sonra bunun tam ortasından şöyle aşağı doğru bir çizgi çiziyorum. Şu iki yuvanın geçtiği yeri birbirinden ayırmak için bir tane de çember çizeyim. Yarıçapı üçlük olsun. Bu çemberi de şuraya yerleştireyim. Ardından bu çembere teğet ve bu çizgiye teğet başka bir çember çizelim. C Enter T Enter ile T'ye teğet yarıçapımız da 10 olsun. Yine C Enter T Enter ile T'ye teğet yarıçapı da 10 birim olan çember çizdim. Ardından trim komutu ile şuradaki fazlalıkları buduyorum. Evet, burası tamam. Bunun aynısını karşı tarafa göndereceğim. Dolayısıyla bu nesneyi seçip mirror komutu ile tam orta noktadan tuttum ve karşı tarafa geçirdim. Tekrar trim komutu ile bu aradaki fazlalığı da budadım. Şimdi burası da tamam. Bu nesneyi de seçip tekrar join komutuyla birleştiriyorum. Aslında birleştirmeden önce şu köşeleri biraz daha yuvarlasak olacak gibi. Seçip explode ile patlatalım onu tekrar. F enter R enter. 8'lik bir yarıçap deneyelim. Evet, biraz daha yuvarlak hatlı olsun.
Sonra tekrar bunları seçip join komutu ile birleştiriyorum. Evet, son olarak içerideki bölmeyi oluşturacağım. Tam orta noktayı bulmak için şöyle birer tane çizgi çiziyorum. Rectangle ile dikdörtgen çizeceğim. İsterseniz dışarıda çizebilirsiniz, fark etmez. İsterseniz burayı da offsetleyebilirsiniz. Yine tamamen size kalmış. Öncelikle şu orta noktalarına deliklerin olacağı yerleri yerleştirelim. 6 birimlik yarıçapa sahip çemberlerimi de yerleştirdim. Artık ortaları bulduğuma göre bunlara ihtiyacım yok. Tekrar bir offset ile 2 birim bu nesneyi offsetliyorum. Evet. Şimdi bunun tam orta noktasından şöyle bir doğru çiziyorum. Burası 2 birim olduğuna göre o enter ile 1 birimlik bir offset değeriyle bu nesneyi hem buraya hem de diğer tarafa offsetledim. Bu nesneyi de explode ile patlatalım. Pardon. Explode ile patlatıyorum. Şu radiusun döndüğü yerdeki kuadranttan tutup aşağı doğru birleştirmem lazım. Aslında buna da gerek yokmuş. Bunu birazcık sola alalım. Şöyle ki extend komutu ile şunu birleştiriyorum. Bunu da birleştirdim. Dolayısıyla artık bunun kuadrant noktasını bulabilirim. Burayla birleştirdim. Ardından trim ile şuradaki fazlalıkları budadım. Bunun aynısını karşı tarafa gönderiyorum. Ortadan tuttum, gönderdim. Extend komutu ile buraları birleştirdim. Şu nesnelere de artık ihtiyacım yok. Evet, ayrılan bölmeleri de çizdim. Şimdi bunları da kendi içinde join ile birleştiriyorum. Daha sonra şöyle izometrik görünüşe geçelim. Bakın aynı düzlem üzerinde üstten görünüş ile kesitleri çizdim. Şimdi bunları konumlandıracağız. Bu iki delik olacak nesneyi move ile aşağı yönde ne kadar götürelim? 25 birim götürelim. Ardından bu nesnenin bir kopyasını 20 birim aşağı götürüyorum.
Benzer şey yapmamak için bunu sileyim. Daha size değişik bir teknik göstereceğim. Yüzey kopyalanarak nasıl yüzeyle başka yüzeyi trimleyeceğiz, bunu göstereceğim size. Şimdi ardından en dıştaki nesneyi seçip bunu 2-3 milim aşağı indirelim. 2 milim aşağı indirdim. Evet, bu şekilde nesnelerim hazır. Şimdi gelelim yüzey örme işlemine. Bunun için Surface menüsüne geliyorum. Loft'u tıkladım. Öncelikle şu en dıştaki nesneyle bunun hemen içindeki nesneyi seçip Enter'a basıyorum. Evet, Cross Section Only seçeneği seçili. İlk yüzeyimizi oluşturduk. Ardından bu yüzey ile şu yüzey arasında başka bir yüzey oluşturacağım. Bunun için tekrar Loft'u tıkladım. Kenarı seçtim. Polyline'ı seçtim. Ardından içerideki nesneyi seçiyorum. Enter'a bastım. Bir daha Enter'a basıyorum. Gördüğünüz gibi burada ikinci bir nesne olmadığı için burayı da doldurdu bu şekilde. Birazdan orayı nasıl keseceğimizi göstereceğim. Ardından devam ediyorum loft işlemlerine. Tekrar loft'u seçtim. Bu nesneyle bu nesneyi seçtim. Enter'a bastım. Bu yüzeyi de oluşturdu. Bir kez daha loft komutunu tıklıyorum. Bu kenar ile, yani polyline'ı seçip şu kenardaki polyline ile birleştir dedim ve Enter'a bastım iki defa. Gördüğünüz gibi bu kısım oluştu. Şimdi benzer işlemleri buraya da yapabilirdim. Ama size yüzeyler nasıl kopyalanır, nasıl trimlenir bunu da göstermek açısından sadece bir tanesini yapıp diğer yere taşıyacağım. Bu yüzeyi seçtim. Alttaki yüzeyi seçtim. Bildiğimiz copy komutunu kullanıyorum. Copy yazıp Enter'a bastım. Şunun merkezinden tutup şu çemberin merkezine taşıdım. Görüldüğü gibi. Şimdi benim bu üstteki yüzeyi bu alttaki nesnenin kesitiyle trimlemem lazım. Bu sefer Surface Trim komutunu göreceğiz. Surf Trim yazıp Enter'a basıyorum. Trimlenecek bölgeyi seç diyor. Benim trimlenecek yüzeyim burası. Bir defa tıkladım ve ardından Enter'a bastım. Kesecek yüzey hangisi? Bu yüzey seçtim. Tekrar Enter'a bastım. Ardından trimlenecek alanı seç diyor. Mouse'la gidip trimlenmesi gereken yer bu orta kısım olduğu için bir defa tıklıyorum ve Enter'a basıyorum. Gördüğünüz gibi burayı da yüzeyle trimlemiş olduk.
Şimdi Surface Trim'i gördük. Bir de şu kenarları yuvarlamak için Surface Fillet komutunu görelim. Tekrar Surface Fillet yazdım. Radius değeri için R'yi tıkladım. 5 yazıp Enter'a basıyorum. Birinci nesne, ikinci nesne, ardından Enter'a bastım. Gördüğünüz gibi 5'lik radiusle yuvarladı. Aynı işlemi bu tarafa uygulayalım. Surface Fillet, radius değerini 5 olarak girelim. Birinci yüzey, ardından ikinci yüzeyi seçtim. Enter'a bastım. Evet, bu da tamam. Bir de şu köşeleri keskin bırakmayalım, yuvarlayalım. Bunun için tekrar Surface Fillet komutunu kullanacağım. Radius değerini de bu sefer 2 yapalım. Yani bu yüzeyle bu yüzey arasında 2 fazla geldi sanırım. Buradaki yüzeyi bozdu. 1 ile yuvarlayalım. Surface Fillet Radius 1 Enter. Bu yüzeyle bu yüzeyi seçtim. Enter'a bastım. Evet. Benzer şekilde bu yüzeyle bu yüzeyi seçip birlik radius ile yuvarladım. Ve yüzey örme işlemim bitti. Son olarak bu nesneleri birleştirmem lazım. Çünkü birden fazla yüzeyden oluşuyor burası artık. Nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Solid menüsünden veya Home menüsünde gelebilirsiniz. Hiç fark etmez. Union komutunu tıkladınız. Tüm nesneleri seçip Enter'a basıyorum. Bu çıkan uyarıda yukarıdaki seçeneği seçeceksiniz. Ama her seferinde bu işareti görmek istemiyorsanız bu mesajı bir daha gösterme deyip yukarıdaki seçeneği tıklıyorum. Evet, 1-2 saniye bekledikten sonra bütün nesneleri birleştirdik. Bu nesneyi dışarı alıp şu kesitlerimi de siliyorum. Ve artık evyemiz hazır. Tabi dilerseniz thicken komutuyla buna kalınlık da verebilirsiniz. Veya başka seçenekleri de uygulayabilirsiniz. Hatta bazı evyelerde iki delik değil, burada sadece bir tane deliği olan evyelerde yapmanız mümkün. Evet arkadaşlar, Surface komutuyla evye modellemeyi gördük. Benzer şekilde bu yüzeyleri örerken yüzey trim ve yüzey yuvarlamanın nasıl olduğunu da görmüş olduk. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.